Herkese SVA, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. A'dan Z'ye öğretici serimizde bugün Briar ile beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere hemen girdiğim dönü gösterdikten sonra biraz Briar'ın yeteneklerinden bahsedeyim. Pasifimizden başlayalım. Briar'ın pasifi bizim saldırı gücümüze oranla rakiplerde bir kanama etkisi bırakıyor. Bu kanama etkisi 9 kereye kadar birikebiliyor ve bizim bu kanama etkimiz adamı yaktıkça bir yandan da bizi iyileştiriyor aslında %25 kadarına. Neden böyle absürt bir pasif var diye soracak olursanız da Briar kendi canını yenileyemiyor. Yani can yenileme diye bir olayı yok. Yani şurada bir eşya vardı, neydi ya? Heh, mesela yenileme boncuğu. Mesela taban can yenilemesi. Bu Briar'da yok baba. Yani Briar bir şey vurduğunda canı doluyor sadece. Kaçarken canı dolmuyor vesaire vesaire. Böyle bir pasifimiz var anlayacağınız. Ve Briar'ın canı da ne kadar azalırsa o kadar artıyor bu can çalması. Şimdi yeteneklerden bahsedecek olursak önce W'den başlayayım. Çünkü ana skillimiz W. Ondan sonra diğerlerinden anlattıkça daha rahat anlarsınız. Pasifi görüyorsunuz bak. Adamı yakıyor şu an. Mavi yakıyoruz. Şimdi W'ye bastık, öne atıldık ve vurmaya başladık. Şu an kontrol bizden çıkıyor. Bir kez daha bastığımızda ise ısırıyoruz ve verdiğimiz hasarın yarısı kadar da iyileşme alıyoruz. Şimdi bu W'muzun bizim temel olayıydı aslında. Biraz W'nun içeriğine inecek olursak biz W'yu bastığımızda cinnet geçiriyoruz. Yani kontrolden çıkıyoruz. Hareket hızı ve saldırı hızı alıyoruz. Bakın 1.4 oldu. Burada bir süremiz var. İkinciyi bastığımızda da bir ısırık alıyoruz. Bakın saldırı hızımız düştü. Şimdi bizim Q ve E yeteneğimiz aslında bizim bu cinneti yani W'muzu kontrol etmemize yarıyor diyebiliriz. Ha bu arada W'de bir olay daha var ki biz cinnete geçtiğimizde alan hasarı vuruyor düz vuruşlarımız. Şöyle göstereyim. Bakın buna vuruyoruz. Yanlara da sekiyor. 50-50 vurduğumuz hasar. W'de başka bir olay yok sanırım. Yanlış değilsem. Yine aklıma gelirse söylerim tabii ki. Şimdi demiştim ki Q ve E yeteneğimiz bizim cinnetimizi kontrol etmeye yarıyor. Şöyle kontrol etmeye yarıyor. Biz şimdi W'muzu bastığımızda rakip şampiyonlara öncelik veriyor bu karakter. Yani ben mesela burada top lane'e gittim. W'ye bastım. Bu direkt Vayne'i kovalamaya başlıyor. Biz istediğimiz kadar geri tıklayalım, çıkmaya çalışalım. Yok. W'muzun süresi bitene kadar kovalamaya devam ediyor Vayne'i. Şimdi kovalarken Q'ya basarsak, Q'yu bir minyona atarsak, Q'yu şöyle göstereyim. Havaya uçuyoruz ve bir tekme atarak aşağı iniyoruz. Eğer bunu minyona atarsak W'muz minyona vurmaya devam ediyor. Bakın cinnet bitmiyor. Sadece şampiyona olan önceliğini bitiriyor. Minyona devam ediyor. Q'muzun da asıl olayı biz Q'muzu bastığımızda rakibin üzerine atlıyoruz, onu sersemletiyoruz ve zırhını kırıyoruz. Aslında olay bundan ibaret. Cinnetteyken de minyona atarsak minyona saldırmaya devam ediyor. Şampiyonu bırakıp helal lan gank atacaktım. Şimdi E'mize gelecek olursak da E'mizde şu şekilde bir alanı var. Az önce görmüşsünüzdür. Yo Allah. Bu beni kes... Bir şey değil mi? Ben bunu keserim ha. Hemen şöyle cinneti bastık. Isırdık. Burada bir yoğunlaştım. Bıraktım. Olmadı. Tamam. Onu duvara vurabilsem iyiydi. Bu arada ne slowmuş lan. Bitmek bilmedi 50 saat. Evet, hayaleti gitti. Kötü oldu ama. Şimdi benim aha. Gel bakalım buraya. Ne yapıyor? Sana bunu aldırmam ki Trundle. Şimdi W'mu harcamayacağım. Çünkü burada W'ye basarsam Trundle menzilime girdiği an Trundle'ı kovalamaya başlayacak char. O yüzden düz vurarak devam edeceğim. E'yi de anlatacağım bu arada, merak etmeyin. Şuna çarpımızı atalım. Takım yardım. Hadi kapatın. Çok güzel kapattılar.
Şöyle ısırdık. E'mizi bastık. Allah, Morgana'yı vuramadık duvara. Sıçrasını atıp çıktı. Şimdi buraya oynarız. Yani oynarız değil, oynamak zorundayız buraya. Ben buna gireceğim mecbur. Gireceğim yani. Başka bir seçeneğim yok. En kötü sıçratıp çıkacağım. Bakalım. Sanırım sıçratacağım. Evet. Bir milyona Q atalım. İyi lan, kurtulduk vallahi. Şimdi E'mize gelelim. E'miz gördüğünüz gibi basılı tuttuğumuzda bir çığlık biriktiriyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu full yüke yaparsak eğer rakibimize fazladan vurup duvara çarptırıp sersemletiyoruz. Duvara çarpmasa sersemletme yemiyor, onu belirteyim. Ne oldu lan? Aa. Şimdi E'mizde de şöyle bir olay var. Biz cinnet geçirdiğimizde eğer E'ye bas çek yaparsak cinnet sonlanıyor. Yani Briar'ı sadece E'ye bas çek yaparak durdurabiliyoruz. Cinnetteyken de E'ye basınca %40 hasar azaltma alıyoruz ve biraz da can dolduruyoruz. Eksik canımızdan biraz dolduruyoruz. Şöyle basılı vuralım şunları hemen. Cinnetimizde geçelim. Vurmaya devam edelim. Briar eline sağlık yazdı. Benim suçum ne acaba? Bu arada görüyor musunuz? Char'ın canı nasıl fulleniyor? Şimdi asıl olay ultimiz. Ultinin menziline bakın bir minimap'ten. Bayağı bildiğin bütün haritaya atabiliyorsun. Şöyle bir şey var bunun. Hitbox'ı var diyeyim. Görüyorsunuzdur. Hemen ağzımızın dibindeki. Biz şimdi bunu attığımızda eğer ki bu bir rakibe tutarsa Briar onun yanına uçuyor baba. Yakında olan şampiyonlar, minyonlar fark etmez. 1,5 saniyeliğine bir korkutma etkisi yiyorlar. Briar de efsane bir cinnet geçiriyor. Yani W'muz gibi düşünün ama bunun biraz daha üstü. Zırhla büyü direnci, can çalma hareketi falan da alıyor ekstradan. Şimdi biz eşya olarak ben buna ilk bir tahsildarı alacağım. Buradan bir tane pot alalım. Şimdi biraz oyuna bir bakalım. Mavim çıkacak 10 saniyeye. Maviyi alacağım. Ondan sonra dümdüz ejdere gireceğim eğer bir görüşleri yoksa. Şimdi ultinin şöyle bir olayı var. Şöyle bir kötü yanı var. Biz bu ultiyi attığımızda rakipten kime tutarsa o ölene kadar ya da biz ölene kadar onu koşturmayı bırakmıyoruz. O yüzden çok sıkıntı. O yüzden Briar'e biraz daha böyle şey oynuyorlar. Hani tek atmalı bir build oynuyorlar. Bence de en mantıklısı o. Hız kesenli bir build de var ama şey olayı çok kötü. Yani ben rakibe saldıracağım. Ulti tutturacağım. Ya o ya ben ölene kadar çıkamayacağım. E şimdi oyun sonlarında 5 kişinin arasına girerse bu adam ne bok yiyeceğim ben? O yüzden direkt atladığını tek demek bana daha mantıklı geliyor. Şimdi şunu alalım. Bunu alıp bir 6 olalım. Böyle vuralım hemen. Bir ısıralım. Çarpı marpı da basalım. Buradan 6 olur muyuz? Olduk. Aa helal lan, kesti. Ulan neyi planlasam hep ya biri ölüyor ya bir şey oluyor. Anlamadım. Ejder'de görüşleri yok. Bir tane vuralım. Ejder'in zıplatması geçsin. W'yu basalım ve girelim. Ejderhanın bizi kesebileceğini düşünmüyorum. Deli gibi can dolduruyoruz. Sadece bana yardım edin. Ben de bir gözünüz kulağınız olsun yeter. Burada görüşleri yok zaten adamların. Şu an var. Tamam, bana yardım lazım. Şu an Ejder'de kanama yüküm var. O yüzden şöyle bir ultiye W ile tekrar atladım. Oo. Çıkabilir miyim? Trundle'ı kestiler ama ben burada ulti yiyebilirim bu arada. Zed oradan önümü kapatırsa ne yapacağım? Şuraya bir tane ward bırakayım ben ve base atayım. Sıkıntı oldu. Ulti'de görmüş oldunuz. Ama ben şeyi anlamadım. Caitlyn'i nasıl bıraktık? O zaman E'yi bastığımızda ultide de bir şey fark etmiyor. Buna bir bakmam lazım. Sanırım ultide de E basınca iptal oluyor. Yani burada diyor ki Briar avını katledene veya bu uğurda kendini öldürene de kovalar diyor yani. O zaman yazımda bir hata var baba. Ya da ben göremiyorum şu an ama E'yi basınca ultimizdeki cinneti de sonlandırabiliyoruz galiba.
Bu çarı kontrol etmesi aşırı zor. Tam kafa yemelik çar. Tamam, top lane'i koruyacağım. Top lane'i koruyacağım. Merak etme. Ha, bu arada W'de şöyle bir olay var. Etrafta hiçbir şey yokken W atarsak atlıyoruz ve kalıyor. Cinnete minnete girmiyor. Sadece etrafta saldıracak bir şeylerin olması lazım. Şu E'yi de birazdan kontrol edeceğim. R'si yok dedi. Sadece adam 8 level. Öyle bir sıkıntımız var şu an. Şimdi arkasından geleceğim. E'si var. Şöyle atlayacağım. Nereye baba? Tık. Geliyorum. <laughs> Aşırı eğlenceli ulti ya. Ya düşünsene bunu, böyle bir ulti şu map'te atıyorsun ya. Öyle bir aptallık olabilir mi? Neyse. Gerçi kan cinnetini sona erdirir diyor. Ultimiz de bir nevi cinnet olduğu için galiba ultiyi bastığımızda da E basarsak iptal oluyor. Bunu bir sonrakinde deneyeceğiz. Şimdi güzel. Ründen ayakkabımız geldi. Koşması çok önemli. Hareket hızı çok önemli. Bu yüzden yoğun alanlar da var ama ben sanki Draktharr gibi düşünüyorum ya. Draktharr'da şey olayı güzel oluyor ya. Rakibin içine girdikten sonra adamı kesince görünmez olmak işimize geliyor diyor yani. Düşünsene 5 kişinin arasına giriyorsun, birini öldürüyorsun. Sonra bir hasar almaz oluyorsun. O sırada biraz çar kendine gelir. Yo, bu da mantıklı tabii. Neyse. Önce bir tahsil bitirelim. Ondan sonra ben duruma göre bakacağım. Şöyle bunu duvara zınk vuralım. Çarpımı keşke atmasaydım. Because burada ejder var. İnşallah adam ejderde değildir. Çarpım yok. Neyse hadi girelim madem, ne yapayım. Çarpımın olmadığını belirteyim de ondan sonra şeyi benim üstüme kalmasın. Q'mu E'mi falan hiçbir şeyimi harcamayacağım. Rakip bot buraya gelmiyor. Yüksek ihtimal Trundle gelecek. Şöyle WW atacağım direkt. Isırık hasarıyla vuralım diye. Tamam. Q'muzu vermeye devam edelim. Bota gank atamayacağım ama şeyim bitti galiba benim. Tahsildarım bitti. Tahsildarın şey olayı çok iyi. Kanama yükü bıraktığımız için bir anda o kanamanın şeyi de artıyor. Yani adam kanamaya ölmeyecekse bile tahsildar o kanama sayesinde adamı öldürüyor. Çok OP oluyor bu arada ilk item. Şimdi bence Draktharr gidelim biz. Draktharr'ı alalım. Draktharr'dan sonra Dominik falan alalım. Sinsi Punch alalım. Full damage üzerine oynayacağım. Zaten rakipte de bir Trundle sıkıntı. Geri kalan hepsini tekleyebilirim. Öyle düşünüyorum. Umarım öyle olur. Bu arada Briar'le ilgili eksik bir şey anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Yani eğer unuttuğum, söylemeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz onu sabitlerim. Şimdi ne oluyor? Çocuk kovalıyor. Öldü. Tamam, ikisi de öldü. TP'si var mı? Yok. Pushluyorum diyeyim. Şimdi Vayne öldü. TP'si de yok. Biz buraya elimizden geldiğince vuracağız. Hop şöyle. Bu minyonları yedirelim Vayne'e. Kaçırsın. Allah! Bottan oyun bitmiş ya. Şurada base'imizi alalım. Pushladık. Alamayacağım galiba. Yo, alacağım. Tamam, ultim var. Bota atacağım. Buradan bir tane daha kılıç alalım. Gidelim. Ne oldu? 2-2 aslında. 0-2-1. Yani ne alamet falan mı açıldı? Bir şey mi kaçırdım bilmiyorum ama. Mavim falan gitti diye düşünüyorum. Keşke bu arada oyun bulut olsaydı. Ulti atınca gelen hareket hızı çok iyi olurdu şu an benim için. Bir bakalım mavimiz sağlam mı? Mavimiz taze gitti. Mavimiz taze gittiyse Zed'e ulti atalım. Nasıl fikir? Bakalım bir Trundle nerede? Trundle bunu da aldı. Her şey taze gidiyor şu an. Aha. Oo.
Anasının şeysiymiş baba. Bu arada ulti atıp girerim oynayacaksa ama rakip bot da geldi. Trundle fena vuruyor. Ben şöyle R'mi attım. Geliyorum. En azından korkut attık. Şöyle W'yu bastık. Zed'i sersemlettim. Direkt E'yi basılı tutacağım. Hasar azaltmayla canımızı dolduralım. Çok güzel. Burada az canla neler yaptık ve bak canımız nasıl doluyor, nasıl dolduruyor çar. Hemen Trundle'ın bizim ormana girmesine karşılık olarak rakip ormana girelim. İnşallah Caitlyn beni burada bir yerde yakalamaz. Ready falan var mı ya? Benim mavime karşılık adam. <laughs> Gel bakalım. Şöyle vuralım. Oo, baba bak nasıl can dolduruyoruz ya. Şöyle E'yi de çakalım duvara. Tık. Tam kanamadan ölür ya. Şimdi botumuz pushlu. Ben üstümdeki parayı bir harcayayım. Şimdi AD, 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 AD. Bir tek Morgana. Sırf onun için de Merkür alamayacağım. Çelik kaplamalı çizme buraya cuk oturacak ama önceliğim şu an bir Draktar'a gitmek. Hatta tam diş yıkamadan son para da yetti. Ben bota geçiyorum. Kai'Sa demiş Vlad. Vlad galiba direkt 16. Aha. Neyse ben bir kendi redime gideyim. Trundle'ınkini çaldık malum. Bizimkini çalmasın. Seri davranalım. Ultimize de 50 saniye var. Mid'e atarım da. Ya bu adama yardım lazım ya. Eyvah. O W'yu yalnız ölerken atmasan iyiydi ya. Ghost'u da boşa gitti çocuğun. Neyse yapacak bir şey yok. Meogma gibi. <laughs> Hemen ormanımıza dönelim. Çünkü Trundle bize biraz level farkı koydu az önce gördük. Onu bir kapatalım. Ne oluyor burada? Oğlum adamlar bu kadar ağır dövemeli. Dilim dönmedi ya. Nasıl bu kadar ağır dayak yiyorsunuz ya? Tamam. Şimdi ultimiz geldi. Ben buraya dalarım dedim ama. Şöyle ulti bıraksak. Tamam bu da olur. Eyvah. Hop E'yi bıraktık. Maalesef kanka. Maalesef bu çar o kadar bozuk ki kaçamazsın. Orada ne yaptığımızı çok söylemedim çünkü ben de bilmiyorum. Çar kendi oynuyor. Basıyorum işte ultiye W'ye falan vuruyor. Kontrol etmeyi bildikten sonra gerisini kendi hallediyor çar. Yeter ki sen durdurmayı bil. Bu arada şuradan atlayıp şöyle geri geleceğim. Bakın gördünüz değil mi? W duvardan atladım ama herhangi bir cinnet geçirmedim. Dediğim gibi sadece rakip olduğunda. Güzel, orada Zed'i de bayağı dövdüler. Ben şöyle W'mu basayım. Bu arada W'nin ikinci vuruşu çok fazla ya. Bakın 602 ısırıyor. Ve şu an ben bu ısırın %60'ı kadar da iyileşiyorum yani. Düşün. Hop W çarp. Tamam güzel. Map'imizi ne verdi? Hextech. Olur, Hextech de yenir. Şimdi alamet verdik. Mid'e alamet açabilirler. Ben şu an mid'i tutmaya gidemem ama. Briar'ın öyle bir özelliği yok maalesef. Eyvah. Koş baba. Direkt koşmamız lazım. İkinciyi de vurdu ama...
Aman tanrım!
Ananın amanın aman. Bacanın aman yap. Abi Caitlyn ne vuruyor? Bu nasıl bir bot değil? Bizim Thresh'te maalesef çok bir iş yok. Allah'tan Rumble'ımız falan var. Vlad'ımız falan var. Ben Briar'ım Cerçük da. Yani aslında böyle kill takımından bakıldığında Kai'Sa daha üstün. Caitlyn'in item'ı daha fazla. Galiba support diff ya. Yani şimdi şey olmasın ama çok izlemedim, bakmadım. Şimdi bir şey deneyelim mi? Nerede base alacaksın sen? O çalıda base alır mı? Ultimi hiç etmek istemiyorum ama mesela şuraya ben ulti atacaktım. Tamam, iyi ki atmamışım. E bu nerede base alıyor? Neyse biz mavimizi alalım. Aha Vayne top'ta. Vayne'e ulti deneyebilirim aslında. Şöyle elimizi tak vuralım. Bu kim lan?
Oğlum az önce W bastım ve hop bir tane daha ısırdık. Adam çok vuruyor baba. Hemen şöyle E'mizle çarpalım şuraya. Şuna vuralım. Yoda basalım. Kanamamızdan canımız da olsun. Güzel. Şimdi buraya ulti attım. Ay. Ne olur kule yok. Tamam güzel.
Gitmiyor. Ananı sikeyim.
Tamam. E'ye basıp iptal ettim mecbur. Sıçra mıçra bir şeyler aldık. Baba Morgana kısmı çok sıkıntı. Ama attığım damage güzel anlık olarak. Ki daha hiçbir item'ım yok adam akıllı. Bak burada pink ward var. Hemen işaretledik. 5 gold'umuzu aldık. Kayısı ormanı bana bırakacaksın değil mi? Eyvallah. Ne oluyor? Eyvah. Neyse aldılar ama ya. Tamam tamam. Ne eyvah ya. Ananı satayım. Vlad oynarız. Hop Trundle'la oynadım. W'yu da vurduk. Bırak baba baba baba. E'm yok, nasıl koşuyorum arkasından. Heh, şimdi bak bu durum işte rakip 5 kişiyken falan olursa çok kötü. O yüzden E'yi önemli yerlerde kullanmak. Oo baba Caitlyn çok sıkıntı ya. Benim Caitlyn'e %100 ulti tutturmam lazım. Yoksa bu oyun gidecek gibi duruyor. Draktharr'ım da bitti by the way. Hop. Çok güzel. Hemen E'yi basalım. Hasar azaltmadan faydalanalım. Oo. Ulan Kai'Sa madem vuruyordun köpek niye adama yardım etmedin 50 saat?
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Vlad çok fazla farma koşuyor. Herhalde bir an önce 16 olmanın derdinde. 16 olana kadar biraz oyunu tutmamız lazım galiba. Ben öyle anladım şu an. Şimdi bir tane de Dominik alalım biz buraya. Dediğim gibi benim bu oyunu kazanmamın tek sebebi, sebebi demeyeyim de hani tek yapmam gereken Caitlyn'i teklemek. Gerçi bu kadar insan bir tane Caitlyn'i de keser herhalde ya. Hop. Hemen W'muzu tekrar basalım. E'mizi basalım. Duvara vuralım. Çok vuruyor ya Briar. Ormanımızı dönmeye devam edelim. Caitlyn kaç level? Caitlyn 12 level. Okey, problem yok. Böyle Q'muzu M'muzu basalım. Şey kısmı çok iyi bu arada. Morgana ben ultiyle havada uçarken bana Q tutturuyor. Yani o adam iyi tutturuyor vallahi, helal olsun. Şimdi 30 saniye ejderhaya var. Ejderhaya gitmek istiyorum. Ananın... Neyse ultimiz var. Ejderha her türlü dahil olacağız. Ama ağır bir bot diff var ya. Yani şu çocuk kaybetmeyi aslında hak etmiyor ama işte. Ama ben şey anlamadım ya. Neden şey almıyor? Adını unuttum. İhtişamlı eşya neden almıyor? Anca mı alacak acaba? Dördüncü eşya ebedi mi alacak? Bir doğabilsem çok tatlı olacak. Aha. Vlad hala 16 olamamış ama. Ay. Of. Çok yakın. Çok yakın. Şimdi ben Caitlyn'e ulti tutturayım diyeceğim de Morgana oradaysa ne bok yiyeceğim? Normal şartlarda Caitlyn'i keserim ama. Oo baba nasıl normal şart? Bu normal şart falan değil. Ne oldu? Oğlum bu ultiyi ben ne yaptım böyle?
Allah'ım beni kör et, kör!
Deli olursun.org.tr ultisi. Bu Caitlyn kardeşimiz nerede bilmiyorum ama. Şimdi Trundle'ın canı az diye benim çar onu kovalıyor.
Çok güzel, tamam. Baba çarı kontrol edemediğim için sıçraya mıçraya basıyorum ediyorum bir şeyler ama. Tam bir serseri. Az önceki ultimi lütfen görmezlikten gelin. Bak hani onu söylemeye dilim şey bile etmedi. Ejderhayı verdik bu arada. Neyse hemen doğalım. Ya şey olayı da çok kötü. Mesela ben orada Caitlyn'e koşmak istiyorum ama. Baba bu şey eksik cana kovalıyor. Kimin canı azsa onu kovalıyor ya. Ya da en yakınında kim varsa onu mu kovalıyordu, ne yapıyordu bilmiyorum. Herhalde en yakınıydı ya. Birine kilitleniyor kalıyor kısaca ya. Seçemiyoruz şuna dal bari diye. Keşke seçebilsek de midde ne oluyor? Ya gerek var mıydı diye düşünüyorum ama dur bakayım. Şuraya ulti deneyeceğim. Okey. Enti. Oha. Tek at kanka. Hop W ile tekrar ısırdık. Oraya. Aha. Güzel. Normalde tutmayacaktı M. Sıçrasını aldık vallahi güzel bait oldu. Q'sunu atsın öyle oynayacağım. Ne olur. Bir tane daha vurayım. Okey, okey. Gayet güzel. Gayet güzel. Çok sıkıntı ya. Vallahi oynaması çok zor ya. Evet bu arada W en yakındaki rakipmiş. Yani biz W'muzu bastığımızda bize en yakın kim varsa hedefimiz o. Bu da şu demek, Briar oynamak için aşırı iyi pozisyonun olması lazım. Yani hem öyle bir yerden dalman lazım ki hem dalmak istediğin kişiye dalasın hem de aptal aptal <laughs> şeylere maruz kalmayasın. Ama bir garip geliyor yani. Şey kısmı çok garip geliyor. Ne bileyim bir mekanik bir şey yapamıyorsun ya, ya da hani kendin sağa sola atlayıp böyle havalı bir şey olmadığı için çar çok garip geliyor. Bu arada beni kapatacaklar yüksek ihtimal. Hayır. Oh, Allah'tan W'nun süresi bitti orada. Koşuyorduk Morgana'ya. Kanka ben alabilir miyim? Gold'u lazım değilse eğer. Heh, thank you. Teşekkür ederim. Anlayış, anlayış. Bunlar hep anlayış. Şimdi Z-Bot da tamam, sadece bunlar burada. Ben hemen Baron'a dalalım. Bu arada galiba şey de var. Mesela ben Baron'a dalıyorum ya W'yu açıp. Bir rakip yaklaşırsa Baron'u bırakıp ona dalacak galiba. Ben o yüzden şöyle arkasına doğru atayım. Hop tamam. Baron'u hallettik. Şuraya bir ulti. Hadi tut oğlum. Aa sıyırdı lan. Yakala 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 yakala. Baba maviye koşuyor kendiliğinden. Aa aşırı iyi ya gerçekten. Caitlyn bizim çocuğu sildi mi? Tamam şimdi tam ya full hasardan devam ya. Yok iki tane zırhmış bilmem neymiş hiç uğraşamayacağım. Çok da koruyacağını düşünmüyorum yani. Benim bir şekilde bu çocuğa ulti tutturmam lazım. Bir şekilde uçup bunu teklemem lazım. Olay bundan ibaret, başka bir şey değil. Briar'de çok oynamadığım için tam olarak bilmiyorum nasıl kontrol edilir, ne yapılır bilmem ne ama yani sırada bu çar var, mecbur çekeceğiz. Yeni de geldi oyuna. O yüzden çok bakmamıştım. En azından çarın mantığını, temelini biliyorum. Siz de temelini öğrendikten sonra gerisini getirirsiniz. Tam Morgana'nın koşu yoluna ulti atacağım. Aha.
Onu iktirdik. Morgana'nın Zhonya'sını, ultisini aldık. Vayne'in ultisini aldık. Benim için aslında bunlar Word ama çıkmam lazım. Oğlum bunun ultisi niye kapanmıyor? Bir Ghost'u niye kapanmıyor? Ağzını şimdi Briar. Öl kanamayı öl bir şey öl. Heh. Çok sıkıntı baba ya. İyi Vlad yardırıyor da. Baba sen Vlad'sın ya. Senin savaşlara gelip böyle millete tek atmalı, uçmalı, kaçmalı şeyler yapman gerekmiyor mu ya? Hemen şunu alalım. Bu arada Vayne'e güzel vurduk. Vlad iki tane inhibitörü açmayı deneyecek galiba ama Caitlyn Ejder'de sanırım. Onların aynen Ejder'de olduğunu bilip deniyor. Bari bunu al. O kadar şey kaybettik. Güzel. Bu iki tane inhibitör bizim ne işimize yarayacak bakalım. Baron almamıza yarayabilir bir ihtimal ama botu da şu an açmamız lazım. Şimdi ben CC Punch'i bitirdikten sonra ne almalıyım onu düşünüyorum. Aksiyon akımı. Okey. Damage'imiz çok güzel. Tek sıkıntımız karşıda Morgana olması. Zaten bu char'ın en büyük counter'larından biri net Morgana'dır. Caitlyn de bir nevi counter'ımız. Çünkü trap mrap koyuyor. Adam da oynamayı bildiği için şimdi ben Briar'ın ultisiyle uçuyorum adam ama adam benim düşeceğim yere direkt trap koyuyor. Ben gelince trap'te kalıyorum. Aşırı zor şu an benim için her şey. Aşırı zor. Vayne'e ulti tuttursam kesebilir miyim şu an onu düşünüyorum. Ya da o beni keser satar mıyım? Çok kötü attım. Tutmayacak. Buraya doğru vurarak kite atar diye düşündüm. Yapmadı reisim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
40 saniye ultim. Ben biraz minyon keseyim. Oyunu soğutalım madem. Aha. Hayır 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 hayır. Ne yapıyorsun oğlum? Tutturamıyorsun zaten. Ha, Caitlyn de orada. Kayıs kimse yok vallahi umurumda değil. Hop ben buradan kayarım. Şunları keserim baba. Aha. Aa, bu sefer Vlad'ımız var fightlarda ve Vlad'ımız bayağı güçlenmiş. Aha, Rumble'dan mükemmel bir ulti geldi. Direkt W'ye attım. E'yi biriktirdim. Vurdum duvara. Çıkacağım. Hiçbir şeyim yok çünkü. Çıkmak zorundayım. Kim yaşıyor bilmiyorum. Ölmem değil mi? Anasının şeyiymiş. Hemen base'imize gidelim. Bir tane Caitlyn oyunu yok etti ya. Chat'e de yazayım ya. Gerçekten Cait'ten başka vuran rakip yok şu an ama Caitlyn'e ulaşamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Ben hemen ormanımı döneyim. Eşyalarımı bitireyim. Mutlaka ulaşacağım. Oyunun şu dakikalarında mutlaka Caitlyn'e vuracağım. Aha. Geliyorum lan çocuk. Senin için. Of! Of! Damage'in tatlılığa bak ya. Bu ya. Bunu fight'larda yapacağız. Eyvahlar olsun. Oğlum Morgana adamı nasıl orada tuttu ya? Vallahi bak rakip bir şekilde taşıyor. Aha. Hadi oğlum. O Thresh ne yapıyorsun? Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Şimdi bunu aldık. Ben bir şey diyeyim mi? Aksiyon akım falan yalan. Gecenin kıyısı alacağım. Ölür ya Redeme'de. Kayısı adam burada. O zaman bota yürüme. Şimdi adamla şey yapmak istemiyorum ama. Hadi lan. Oy. Biter. Caitlyn öldü biter. Ben de doyuyorum. Ulti multi atarım. Karşı base'e girerim. Her yere girerim. Gireriz. Yapma Vlad. Yapma. Dokunma. Ah.
Hiç güzel olmadı. Hiç güzel olmadı hem de. Gel bakayım. Caitlyn yaşamıyor aslında. Birini ultileyip çıkarabilirim aslında ya. Aha! Yanlış mı gördüm? Baron'a mı başladı o? Ne yapıyorsunuz lan? Ama onu atmasan iyiydi ya. Benim ultim tutmayacak aynen. Ben de stunladım. Hemen W'nun ısırını da verdim. Ham yapıverdim çocuğu. Ham ham. Oha. Hop. Kafasına uçan tekme. Baba Caitlyn doğdu ama. Hadi bunu aradan çıkarız biz Caitlyn buraya gelene kadar. Kanka bence sen git ya. Caitlyn çalar mı lan? Çalmaz ya. Şöyle W'muzu verelim. İyi, Caitlyn botta. Okey. Hop W'yu tekrar bastık. Herhalde LoL'de en çok klavye mouse'u kullandığım oyun buydu ya. 1200'de vuracak çarpımız. Hop bir W bir çarp. Tamam. Tamam şimdi base'imizi atmayalım. Bana hemen kesecek bir şey gösterin ya. Acil ya, şunu bitirmem lazım. Mavi falan olsun, bir şey olsun. Bir dakika. Bunu almam lazım. Çok önemli. Tamam. Tamam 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 geliyorum. Bu eşya şu an bizi kurtaracak olan eşya. Ulti bastığımızda havada Morgana Q'sundan, Caitlyn W'sundan kurtulacağız. Şimdi bizimkiler Morgana'yı kapattı. Tamam çok güzel. Caitlyn nerede? Onu öğrenmemiz lazım. Ejderhayı da alıp çıktılar. Ben şu an Caitlyn'i gördüğüm yerde ultiyi vuracağım. Tutturursam da buradan direkt oyun biter. Bizimkiler bottan yarmaya gittiler. Karşılamak isteyen birisi olacak mutlaka. Caitlyn olur mu bilmiyorum o kişi ama. Aha, Caitlyn orada. Şuraya bir tane ulti bıraktım. Tam şuraya. Bak. Geliyorum oğlum.
Selamun aleyküm.
What the fuck? Hayır. Aptal Briar. Aptalın oğlu. Trundle'a koştu çağrı ya. Ne yapıyorsun Kai'Sa? Oğlum ya salak git Trundle'a fokuslandı ya. Sıçra mıçra atıyorum, Trundle'a vuruyor. Neyse hadi hocam biter buradan. Vayne'i çıkarın. Bok çıkarırsınız. Zed'i çıkar. Onu da çıkaramadık. Allah'ım orada bak benim çar Vayne'e odaklansa bir de sıçra attım vursun diye. Yani EM iteyim bir şey tahsildar çalışsın adam ölsün diye düşündük de.
Ağlama hadi oyna.
Ama Vayne senin şimdi ırzına geçeceğim de. Taburdan da yemez ya. Yok yemez baba. Sik attım attım vallahi attım billahi attım. Zed de orada. Gidiyoruz. Dur Vayne'i izleyelim. Tamam. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Direkt ya ne base alacağız ya. Ultimiz gelene kadar biraz bekleyelim. Tamam burayı da 1 milyon pushladık. Vlad hala orada. Vlad'ın gelmesi lazım. Bunların da çıkması lazım. Aha çok güzel. Caitlyn'e fokuslar. Zed'i de düşürün. Zed'i de düşür. Zed'i de düşür. Zed'i de düşür. Yeme Q'mu bir şey yeme. Çık ölme. İyi bari Kai'Sa'mız yaşıyor. Kimler var? Trundle var, Caitlyn var. Baba şimdi ben buraya ulti atamam. Bence biz 3 inhibitör açalım. Bak ben yapamam. O Caitlyn base'e kadar kaçar. Verdim R'yi. Verdik de.
Şu Ejder Ruh fight'ımız var bir. Ejder Ruh fight'ında buradan baba Caitlyn'e uçmamız lazım. Düşürün o adamı. Çok güzelsiniz. Ben buraya direkt bir tane ulti bırakacağım. Yüksek ihtimal tutar artık. Güzel Zed'i hedefledik. Q'yu verdim. Tamam, düştü. Çok güzel. Çok güzel. Ejder 30 saniye var. Biter. Ulan bir Caitlyn bir şey biter la gelin. Ne yapıyorsunuz? Alo. Oyun biter. <laughs> Mal gibi bekliyoruz bir de. Zaten 20... Kim oğlum? Caitlyn buraya bir yerlere dizmiştir trapleri. Ve dümdüz girdik mi bitecek oyun. Aha. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bitti ya. Direkt oyun bitti burada. Vur. Bu kadar ya. Neyi kastık bu kadar arkadaş? Neymiş ya? Uf. Hemen bir gidelim hasar grafiğimize bakalım. Neler vurmuşuz, neler yapmışız. Ben de çok merak ediyorum. Evet, hasar grafiğimiz de bu şekilde. Yani 33K, 34K diyelim. Umarım video çok hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.